İlk soruda demiş ki integral dört dx nedir? Bir şeyin x'e göre türevini aldığında dört geliyorsa bu bir şey tabii ki de dört x'tir arkadaşlar. dört x'in x'e göre türevini alırsan dört gelir. Ama integralde sabit sayıyı eklemeyi de unutma. İşin neticesinde dört x artı birin türevini alsan dört gelir. E keza dört x artı ikinin de türevi sana yine dördü verecektir. Dolayısıyla sakın ama sakın integralde artı c'yi unutma. Cevabımız C şıkkı. X'e göre türev iki ise bu bir şey iki x'tir. Y'ye göre türev üç ise üç y, Z'ye göre türev aldığında dört geliyorsa bu bir şey dört z olarak gelecektir. Cevaba sakın ama sakın B şıkkı deme. İlk soruda olduğu gibi en son sabit sayıyı da ekle. Cevabımız E şıkkı. Geldik üçüncü sorumuza. İntegral alma kurallarında şunu bilelim arkadaşlar. X üssü n'nin integralinde bizim yapacağımız şey şu. Üssü bir arttır. Yani n artı bir olsun. Bölü bu arttırdığın sayıyı da böl. N artı bir artı c olarak yazabilirsin. E tabii ki bu n sayısı eksi birden farklı olduğu senaryolarda geçerlidir. Haliyle sana bu integralin sonucunu sormuşlarsa yapacağın şey şu. dördü bir sabit sayı gibi düşün ve dışarı al. Aslında bulacağın şey integral x dx. Yani x üssü bir gibi düşünürsen üstünü, yani buradaki bir sayısını bir arttır ve bu sayıya da böl. En sonda c'yi unutma. Düzenleyecek olursan integralin cevabı iki x kare artı c'dir. C şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. İntegrali parçalama hakkım var. Yani bu kısmı integral altı x kare dx eksi integral bir dx gibi düşünebilirsin. Bir şeyin x'e göre türevi bir ise bu bir şey tabii ki de eksi x'tir. Şu kısım içinse üçüncü sorunun aynısı. altıyı başa al, x kare dx'i bulacaksın ve integraldeki teknik üssü bir arttır ve bu arttırdığın sayıya da böl. Sadeleştirecek olursan cevabımız iki x küp eksi x olarak gelecektir. En son c'yi de yazacağız arkadaşlar. Haliyle C şıkkı. Beşinci soruda verilen integrali iki çarpı integral bir bölü x küp dx olarak yazabilirsin. bir bölü x'in kübü arkadaşlar üslü sayılardan x üssü eksi üç eşittir. Haliyle bundan sonra temel integral alma kuralını kullan. Üssünü bir arttır. Yani x üssü eksi iki olsun ve arttırdığın sayıya da böl. Başındaki ikiyi unutma. En sonda c'yi yazacaksın. iki ile eksi iki sadeleşir. Cevabımız eksi x üssü eksi iki artı c olarak gelecektir. A şıkkı.
Altıncı sorumuza bakalım. Teker teker integral alacaksın. X üssü eksi ikinin integrali üssünü bir arttır ve bu sayıya böl. Eksi bir bölü x gelir. X üssü eksi üçün integrali ise üssünü bir arttır ve bu sayıya böl. Bir de önünde de eksi var. Şimdi eksi eksi artı yaptı. X üssü eksi iki bir bölü x'in karesidir. Bir de bunu ikiye bölecek olursan bir bölü iki x kare gelir. En sonda gençler bu tarafın integralini alalım. Eksi dördü bir arttıracak olursan x üssü eksi üç bölü bu sayıya da böldüm. Önde de artı var. Şimdi x üssü eksi üç demek bir bölü x'in kübü demektir. Bunu eksi üçe bölecek olursan eksi bir bölü üç tane x küp gelir ki en sonda c'yi yazacağım. İntegralin sonucu budur arkadaşlar. Bu da bize A şıkkında verildi. Dikkat edersen tek fark bu ikisinin yeri değiştirildi ki toplamada zaten bir önemi yok gençler. Şimdi bir bölü kök x'i arkadaşlar x üssü eksi bir bölü iki olarak yazabilirsin. Haliyle x üssü n formatına getirdiysen işin kolay. Üssünü bir arttır. Payda eşitleyecek olursan bir bölü iki gelir. Haliyle burası iki tane x üssü bir bölü iki ve arttırdığın sayıya da böleceksin. Takla attırırsan dört tane x üssü bir bölü iki olur. En sonda c'yi yazacaksın. X üssü bir bölü iki de kök x demektir. sekizinci soruda integralde sıklıkla kullanan değişken dönüşüm metodu. Şimdi x artı bire u diyecek olursam her iki tarafın diferansiyelini aldığımda dx du olarak gelecektir. Haliyle integral üç tane u'nun karesi du'ya dönüşür ki bu zaten benim bildiğim bir integral. Hemen üssünü bir arttır ve arttırdığın sayıya da böl. Devamında da c'yi yazacaksın. Burada üçler birbirini götürdü. Haliyle integral sonucu u küp artı c'ye eşittir. Peki ben neye u demiştim? X artı bire. O halde cevabım x artı birin kübü artı c'ye eşittir. Güzel. Hemen açacak olursam x artı birin kübü, bir de buna c'yi ekleyeceksin. Ve bak şimdi buradaki bir sabit sayıdır. E c de sabit sayı. Dolayısıyla bu ikisinin toplamını ben başka bir sabit sayı gibi düşünebilirim. Haliyle cevabımız C şıkkı olarak gelir.
Dokuzuncu sorumuza bakalım. Yine üslü olarak yaz. Burası x üssü bir bölü üç. Bu kısım ise x üssü bir bölü dörttür arkadaşlar. Teker teker integral al. bir bölü üçe bir eklersen dört bölü üç gelir. O halde bu kısmın integrali x üssü dört bölü üç bölü arttırdığın sayıda böleceksin. Takla attırırsan üç bölü dört tane x üssü dört bölü üç gelir. Devam edelim. Diğer kısmın integrali bir bölü dörte bir ekle beş bölü dört olur. O halde burası x üssü beş bölü dört bölü arttırdığın sayıyı da bölersen takla attırdığında dört bölü beş çarpı x üssü beş bölü dört olarak gelecektir. O halde hemen yazdım. dört bölü beş çarpı x üssü beş bölü dört. En sonda c'yi unutmayacaksın. Dikkat edersen bizim bulduğumuz integralin sonucu E şıkkında verildi. Çünkü x üssü dört bölü üç aslında x çarpı üçüncü dereceden kök x'tir. Çünkü burası x üssü bir çarpı x üssü bir bölü üçe eşittir. Ve dikkat et, bu ikisinin toplamı da dört bölü üç yapar. Keza toplamın devamına bakarsan x çarpı x üssü bir bölü dört gelir ki bu ikisinin toplamı beş bölü dört gelir. Haliyle cevabımız E şıkkı. onuncu soruda ilk başta verilen ifadeyi düzenleyeceğim. Pay kısmını iki kare farkından bu şekilde yazabilirsin. Payda da ise x kare artı bir var. Haliyle bunlar birbirini götürürse sorulan şey dx'tir ve bunun da integralini almak kolay. X karenin integrali x küp bölü üçe eşit. Birin integrali ise x'tir arkadaşlar. En sonda c'yi yazarsan cevabımız B şıkkı. Açıkçası söylemek gerekirse integralleri tek başına bulmak pek de kolay değil. Bunun için verilen toplamı tek bir çatıda birleştirirsen toplama işlemini yap. X küp artı bir bölü x artı bir dx gelir ve pay kısmına odaklanırsan küp açılımını kullandığında x artı bir x kare eksi x artı bir olarak yazabilirsin. Haliyle x artı birler sadeleşir. İntegralin x kare eksi x artı bir dx olarak gelir ve artık integrali rahatlıkla alabilirsin. X karenin integrali x küp bölü üçe eşit. X'in integrali eksi x kare bölü iki. Son olarak da yeni integrali x'tir gençler. C'yi de yazacaksın. Cevabımız E şıkkı.
Yine verilen ifadeleri tek bir çatıda toplarsam integral f'in türevi çarpı x artı fx dx olarak yazılabilir. Ve bak şimdi bu yazım bana son derece tanıdık geldi. Ben burada f'in türevini aldım, çarpı x dedim. Devamında ise fx var. Bak şimdi fx'i fx çarpı bir gibi düşünsem ve burada ben birin zaten x'in türevi olduğunu bilmiyor muyum? O halde aslında bu yazım birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı ilki. Yani esasında çarpım türevidir. Dolayısıyla bu ifadenin tamamı arkadaşlar integral x çarpı fx'in türevi dx olarak yazılır ve türev ve integral birbirini götürür. Bu integralin sonucu x fx artı c'ye eşittir. D şıkkı. Bu testteki son sorumuza bakalım. Yine tek çatı altında toplarsan f'in türevi bölü x eksi f bölü x kare dx olarak yazabilirsin. Payda eşitlersen f'in türevi çarpı x eksi fx bölü x'in karesi dx'in eşitini bulma derdindeyim. Ve bak şimdi f'in türevi çarpı x dedim. Eksi fx çarpı bir gibi düşün. Ve aslında bu bir arkadaşlar x'in türevidir. Şimdi normal şartlar altında arada artı olsaydı çarpım türevi diyebilirdim. Fakat arada eksi varsa ve paydada bir şeyin karesi yer aldığından açıkçası aklım bölüm türevine gitti. Bu ifadenin alayı arkadaşlar fx bölü x'in türevi olarak gelecektir. Bakın gerçekten teyit edin. Bölüm türevini alacak olursan birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı ilki bölü paydanın karesi. Gerçekten tutuyor arkadaşlar. Şimdi bu ifadeyi böyle yazarsan türev ile integral birbirini götürdü. Burası fx bölü x olarak çıktı. Bir de sonunda c'yi de ihmal etme. Cevabımız C şıkkı.